Merhaba arkadaşlar. Bugün on bin T L sermaye ile borsaya başlıyoruz'un dördüncü bölümünü çe-, dördüncü bölümünü çekiyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu bölümde öncelikle sizlerle BIST yüzden başlamak istiyorum. Her bölümde olduğu gibi. Bu videoyu çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Yaptığımı yaparsanız siz de ufak da olsa sermayenize bir şeyler katarsınız arkadaşlar. Ve bu videoya elli yorum geldikten sonra beşinci bölüm geliyor arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz ki bir dört günlük bir söz konusu oldu video için. O dört gün içerisinde siz elli yorumu tamamlayamadığınız için dördüncü bölüm gelmedi aslında. Biz yine alım satımlara devam ettik Telegram kanalından. Burada bir problemimiz yok. Şimdi arkadaşlar BIST yüzde şöyle baktığımız zaman BIST yüzün dokuz bin dört yüz seviyesiyle sekiz bin yedi yüzün arasında git gel yapacağını söyledim. Ee, sekiz bin yedi yüze doğru gelirken tekrardan dokuz bin lira üzerine çıktı ama buralarda kalıcı olmayacaktır. Ee, yarın, bugün de seçimin son günü olduğu için yarından itibaren yine aşağı yönlü bir düzeltme BIST yüzde bekliyorum arkadaşlar. O yüzden mallanacak arkadaşlarım çok fazla mallanmasın. Her zaman kademeli şekilde mallanmak sizler için çok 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 güzeldir. Videonun, e, ilerisinde bunu aldığım bir şeyi de anlatacağım hissede. Şimdi bu yorum, e, yorum kısmına dedim ya sizlere, atın hisselerinizi, ben bakacağım bir sonraki videomda. Söz verdiğim gibi hisselere de bakıyorum. Birinci hissemiz Kozal. Bu Kozal'a şöyle baktığım zaman bir düşüş trendindeymiş. Daha sonrasında yirmi bir lira elli kuruşa geldikten sonra bir yükseliş trendine Kozal girmiş arkadaşlar. Şuralarda bir mallanma söz konusu olsaydı buradan buraya kar etmiş olurdunuz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da ne kadar bir kar söz konusu. Şurada aldığınızı düşünürsek, şu gelmedi fiyat aralığı. Şurada bitse. Yo, niye gelmiyor? Tekrardan yapalım. Şurada ince bir çizgim var. Bana mı öyle geliyor? Yo, burada şey yapamadılar. Neyse. Şimdi diğer bir hissemize geçelim. Kozal'a dedik ki yükseliş trendine başlamış. Sayas sormuşsunuz. Sayas hocam niye bu kadar çok düşüyor? Sayas aslında bir düşüş trendindeymiş. Tekrardan bir yükselişe geçmiş. Kademeli olarak yüz on yedi liradan sonra tekrardan bir düşüşe geçmiş. Ben buradaki bir tavanı çok da önemsemiyorum. Çünkü benim altta bir destek bölgem var. S altmış dokuzun altından tekrardan yukarı yönlü gideceğini Sayas için düşünüyorum arkadaşlar.
Patek'e sormuşsunuz. Patek zaten yapabileceği en büyük zirveyi yaptı. yüz doksan iki liralardan tekrardan aşağı doğru bir düzeltme geldi. Ben doksan üç liraya kadar Patek'in geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oba Makarna'ya baktığımız zaman Oba Makarna da yeni bir halka arz olduğu için onun da bir düzeltmesi olacak. Çünkü hani şirketlerin mesela Oba Makarna da diyor benim hissemin ben halka arza başladığı zaman işte kırk liraysa otuz beş liraysa benim hissemin zaten aracı kurumlar bunları değerlendirdikleri için diyor ki bu hissenin ya da bu şirketin değeri otuz beş lira. Adam zaten kendi aklından diyor ki benim hissem bu kadar fiyatlanması yükselmesini ben kendim aklım almıyor zaten dediği için bu da hani tekrardan az arz seviyelerine gelebilir. Arz seviyelerine geldikten sonra zamanla yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Migros'a baktığımız zaman Migros genel olarak bir yükseliş trendinde, yani uzun yıllardır ufak ufak kendini üste atmış bir hisse, ağır bir hissedir. Ondan dolayı bu düzeltme çok göz önünde bulunacak bir e, düzeltme değil. Aksi olursa, yani buranın aşağısına doğru gelirse üç yüz yirmi beş liraya kadar gerileme olasılığı var. Onun aksine yukarı yönlü devam eder arkadaşlar. Şöyle anlattıklarımızı kapatalım. Şimdi Sasa. Sasa dediğimiz olay da Sasa'nın şöyle bir olayı var arkadaşlar. Sasa bölünecek. Sasa bölünecek ama e, hep soruyorsunuz hocam Sasa bölünecek, Sasa alalım mı? Sasa bölünecek, Sasa alalım mı? Arkadaşlar bir hisse bölünmeden önce alınmaz. Aa neden hocam bölünmeden önce alsam da işte benim yüz tane hissem sekiz yüz tane hisse oluyormuş. Ondan sonra daha çok kar ederim falan. Hayır arkadaşlar, bir hisse bölünmeden önce alınmaz. Bölündükten sonra alırsan daha fazla kar edersin. Nasıl hocam? Bize bir örnek gösterir misiniz? Örnek gösteririm. Miatek mesela. Miatek'i açalım. Miatek altı yüz liralarda, altı yüz elli liralarda seyrediyordu arkadaşlar. Bu altı yüz lira, altı yüz elli liralarda seyreden Miatek gelmedi. Şöyle bir yenileyelim. Şimdi altı yüz liralarda seyreden Miatek şöyle geniş bir açıya geldiğimiz zaman yirmi altı lira seviyelerine kadar, şuraya kadar yirmi altı lira, yirmi yedi lira seviyelerine kadar geriledi arkadaşlar bölündükten sonra ve bu bölündükten yani altmış yedi lira, altmış bir lira seviyelerinden bölündü Miatek. yirmi yedi lira seviyelerine kadar düştü. Daha sonrasında ne oldu? yirmi yedi liradan mal toplayanlar yukarı yönlü devam etti. O yüzden Sasa'da e, tavan boz şey Sasa'da bölündükten sonra tavan gösterseler bile bu tavana aldanmayın. Aşağı yönlü geleceği için K Y'nin satışıyla aşağı yönlü geleceği zaman aşağı yönündeki en dip seviyesinden toplamaya çalışın. Sasa'daki sizlere en büyük verebileceğim tavsiye ki ben de öyle yapacağım. Bizim grup da öyle yapacağız.
Sasa'yı da geçtikten sonra şöyle baktığımız zaman Mogan, Mogan ne olur diye sormuşsunuz. Mogan bir tavan yaptı ama bu tavan çok da e, kalıcı bir tavan değil arkadaşlar. E, tekrardan pazartesi itibariyle tavan bozup aşağı yönlü geleceğini düşünüyorum Mogan için. Reeder'ın ne kadar, e, neden bu kadar fazla Reeder'ın düştüğünü sormuşsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda biz de Reeder almıştık mesela ama bir aldığımız Reeder'da ne yaptık? Biz maliyet düşürdük. Düşürebildiğimiz kadar maliyet düşürüp daha sonrasında yüzde beş, yüzde altı karla sattık. Ee, zaten Reeder'ın bir yükseliş trendindeydi ve bu Reeder'ın bir düzeltmesi muhtemelen de şöyle bir kırk altı lira seviyesine kadar da Reeder gelecek. Ee, pazartesi biliyorsunuz ki BIST yüze girecek. Hem Miatek girecek hem Reeder girecek. Ee, bununla birlikte bir üst bir de K-Boru girecekti. Bir üst seviyeye çıkacağını düşünüyorum. Yani pazartesinden itibaren bir rally bekleyebilirsiniz Reeder için. Şöyle kapattım. A bir Capital hesabıma geldim. A bir Capital hesabında dedik ki on bin lirayla başladık arkadaşlar bu işe. Ee, ve Cuma'dan şu hisseleri aldık. Çimsa, Dohol, Hektaş ve Koçol aldık arkadaşlar. Bu hisseleri aldıktan sonra e, bizim ana bakiyemiz şu oldu. on bin altı yüz yetmiş dokuz lira paramız oldu. Yani birinci haftayı altı yüz yetmiş dokuz lirayla kapattık. Yani yüzde altı ile kapatmış olduk arkadaşlar. Şöyle geçelim hemen Çimsa'yı bir inceleyelim. Çimsa'yı gördüğünüz gibi bir düzeltmenin içerisinde ama en dip seviyelerinden bizim aldığımızı düşünüyorum. Buradan yukarı yöne gelirse otuz beş lira önce, daha sonrasında kırk liraya kadar Çimsa'nın yolu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dohol'e bakalım. Dohol'de de şöyle bir artık hani çok fazla oyaladığını düşünüyorum. Şu eksi de görmüşken bir yapışayım dedim. Muhtemelen de pazartesi günü ilk e, artıda açanlardan biri Dohol olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hektaş, e, dedik ki Hektaş'ı elli bir liralardan millete çaktılar. Daha sonrasında aşağı yönlü gelmeye başladı. Hektaş'ta fazla bir yükseliş beklemiyorum ama yani şöyle bir ortalamaya baktığımız zaman yirmi üç lira yirmi lira bandlarına kadar çıkacağını düşünüyorum ve burasında en dip seviyesi yani destek bölgesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun aldığımız hisseler açısından. Bir de Koçol var arkadaşlar. Koçol'de e, şöyle baktığım zaman Koçol'ün de bir temettü dağıtma söz konusu var. Ondan dolayı birazcık geriye geliyor olabilir ama ben Koçol'ün iki yüz on liranın üzerine çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bir de e, bana sormuşsunuz hocam işte e, derinlik nedir anlatır mısınız? Bizim kullandığımız bazı lisanslı ücretli programlar var. Bunlardan biri Ideal Web, diğeri ise Ee, İdeal Web. Bir tane daha vardı, ismini unuttum. Onu da yine gruptan yazarım. Mesela buraya ne tavan yapmıştı mesela? Hemen bakalım şu yorumlardan sizin sorduğunuz. Sasa bakalım mesela. Sasa. Sasa'ya baktım. Şuradan derinlik kısmına geldim. Burada tavan lot sayılarını gösteriyor arkadaşlar. Tavandaki, tabandaki, onun e, her kademedeki olan lot sayılarını gösterdiğiniz şey derinlik diyoruz arkadaşlar. Bu da lisanslı ücretli satılıyor. Mesela Mogan'a bakalım. Şöyle Mogan'da tavan yapmış. Derinlikliğe bakıyorum. Mogan'da üç milyon tavan var. Ama sabah saat dokuz kırkta bu ne olacağı belli olmaz. Ya da işte aracı kurumlara baktığımız programlar da yarıyor. Mesela BOFA'nın almasıyla tavana sürmüşler. Muhtemelen yarın da BOFA aldığı malı satacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında şöyle halka arz takvimine bakalım. Demişsiniz ki hocam bundan sonraki gelebilecek halka arz ne olabilecek? Gediz Elektrik Dağıtım A Ş var arkadaşlar. Ya Gediz Elektrik Dağıtım A Ş gelecek ya da Yiğit Akü Malzemeleri Nakliye Turizm bundan sonraki gelebileceklerin arasında, bilginiz olsun benim tahminimce. Şöyle temettü hisselerine baktığımız zaman temettüyü dağıtacakların içerisinde ha, hemen söyleyeyim size, şunu da bir aydınlatayım. Arkadaşlar temettüyü alacağım, alıp da kar edeceğim diye temettü alınmaz. Temettüyü e, alabilmeniz için temettünün dağıtım gününden üç gün önce alıp hesabınıza koysanız bile temettüyü alırsınız. Lakin temettü öncesi e, birazcık yükseliş yapsa da temettüyü dağıttığı için, kendi sermayesinden millete para dağıttığı için hissenin fiyatı oldukça bir yüzde onluk yüzde on ikilik bir kayıp yaşar arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşçi R T L bir Nisan'da, T, e, Türk Trak bir Nisan'da, Aksa üç Nisan, Otokar üç Nisan, Tüpraş üç Nisan, Yapı Kredi mesela üç Nisan'dan sonra Tüpraş alınabilir. Çünkü düşecek eminim. Yapı Kredi üç Nisan demiş. Aygaz var, Tosa var, Froto var, Sek, A K S A. Avrupa G E O yine bir kısmı dağıtıyor ki zaten hani dağıtmasa da olur yani Avrupa G E O'nun. Mesela Doğas var on dokuz Nisan'da. Şöyle bakıyorum, e, kayda değer. Şöyle baktığımız zaman evet, gerilerine gerek yok arkadaşlar. Bu temettü nokta com sitesini sizler de kullanabilirsiniz. Kolay, basit, kullanışlı zaten bir hisse. Tekrar hatırlatıyorum. Bu dördüncü bölüm olacak. Bu bölümün altına attığınız yorumları ben teker teker bir sonraki videoda sizlere cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, böyle soru cevap videoları yaptığımız zaman daha çok ilginizi çektiğini düşünüyorum. O yüzden kalın sağlıcakla diyorum arkadaşlar. Videoyu atlamadan izleyin. Beğendiysen başkasına gönder, o da faydalansın. Kalın sağlıcakla.